Sikeyim ya. Gel lan buraya, kaçma. Mavi şirine gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Hepsini tahmin ettim. Kanka bir şey diyeceğim. Yeni bir tane ada gelmiş.
Hı.
Ben nasıl gideceğim o adaya? Yerin alt, suyun altında bir ada.
Ne alaka?
Gidiyorum oraya, gelmiyor.
Oğlum adam blok fight oynuyor lan. Adam adam bir fight oynuyor lan.
Kanka amına küfür ettireceksin kendine. Nereden gideceğim ben bu adaya?
<laughs> Oğlum adam blok fight oynuyor lan.
Ya senin ananı götür. Gel hadi gel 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 gel.
O ripimin indire götüne sokandır. Ay,
Tipimini. <laughs>
Gidemiyor. Gidemiyor.
Kanka Emmioğlu niye izliyor? Kanka, İzlemesene Emmioğlu dal Emmioğlu.
Gidemiyor.
Emmioğlu dalsana.
Seveceğim oğlum gibi. Allah Allah.
Gel lan gel.
Adam pudra kokuyor amına koyayım. Pudra değil.
Ya ebenin onu gol atma artık, bak küfür edeceğim.
<laughs> Git.
Abi ben atıyorum, sen niye atıyorsun? Ben malım, sen de mi malsın? At. O ananı sikeyim Melih mal oldu amına. <laughs> K'yi bastı uçtu ama.
Gol geldi. Oğlum. Sikeyim. Patır patır. Vay be, önceden sana hiç de atamazdım. Ne oldu bana amına koyayım? Bana. Evrim geçirmişim amına koyayım. Ha? Ha? Ha, ölmüyor orospu. Ölümsüz orospu. Bana sikeyim bir şey atma. Sen mi attın ben mi attım?
Ben attım.
Hiç sen attın. Bir yere koyun kombe yaptı ya.
Ananana oğlum o nasıl tuttun lan?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Onun
Siktir lan.
ne?
Tam tersi. Onun fare kovaladığı yolda biz kediyi doma şey yapıyorduk.
Nereye gidiyorsun kardeşim, ayıp değil mi ya? Ne oldu ya? <laughs> Koyayım ikimiz skill tutturamıyoruz. <laughs>
<laughs> Ya boş ver, oynamayalım biz burayı.
Da attım sana.
Ya ya ben ilk ben sana attım. Hayır ilk ben sana attım.
Video benim keşfetimde önüme çıktı. Ben şey ben bunu
Benim de benim de keşfetimde çıktı.
önce ben attım ama.
Peki şimdi ikimiz de birbirimize attıysak kim kimin mesajına bakmalı?
Önce ben attığım için sen benim mesajıma bak.
Hayır hayır önce ben attım ama.
Hayır ben attım. Mitik pantolonum var.
Uy, nereden aldın onu?
Bak elimde. Sana veririm ama geri vereceksen.
Kapkaççılık.
<laughs>
Ben iyi günümdeyim herhalde. Biri zile zil zil ananla bak biri zil e bastı. <laughs>
Yanıyorum ya habibi. Benim senin fayda yok.
Ne diyorsun? Miça ne? Bu. Miça yenelim.
Kimi çekeyim amına.
Yemiça mı hiç? Yemiça hiç. Evet, hayır hayır hayır, bunlar değil, bunlar değil, git, bunlar benim hanım hanım, bunlar benim yavrularım.
Nasıl değil? <laughs> Al sana yavru.
Kanka bu oyun niye?
Gel siktir git, ileridekileri kes ya Allah.
<laughs> İbnelik değil mi birader?
<laughs>
Seninkileri keseceğim. <laughs> Allah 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 Allah.
Bak şimdi oraya ben de geleceğim, ben de çalacağım. Aha.
Bitti, bu da bitti.
<laughs>
Sen ne ara
Complain.
Yes.
kestin lan hepsini?
Enayi.
Kohan kes diyor on beş tane.
Yes.
Yok. Tian Shan kes diyor, on beş tane Kohan verecek.
O Tian Tian Shan ne biliyor musun? beş milyon canlı olanlar.
Ayın amı help me. <laughs> Gel bir.
E az önce git diyordun. Az önce aç.
E,
Orası...
Bu çocuğu diyordunuz. Motosikletli kuryelik yapıyordum. Servisçilik yapıyordum. Bu deli diyordunuz. Bu içkici diyordunuz.
Tövbe estağfurullah.
Kanka Blue Lock tayfa versus şey Street tayfa.
abi lütfen tecavüz et. <laughs>
Ya Emir Malı geçti kaleye.
Sayayı getirin lan bana, sikerim ağzınızı yüzünüzü.
Salak, harbi salak kanka bu çocuk bak.
Topu bana verebilir misin?
Bekle bekle bende.
Yok artık veremem.
Amınıza koyayım.
Aptal amına koyayım.
Can düşünmedim ki. Geç geç kaleye.
Kanka bana atsana.
Amına kodumun hibesi. Çık çık bakayım M F.
Ben Motherfucker'ı oynayacağım.
He, tam motherfucker oyna sen. Ama orası tam pas pozisyonu. Bence onu oraya, orayı bana bırakmalısın.
O zaman Motherfucker sen al. Ben de Children Fucker'ı alayım.
<laughs> Hayır lan. <laughs>
Gelmedi mi pesa pavizyon babadan miras. Gencolarım da akıllı, senden takılıyor kemik çizgi. Oğuz Alper.
Abi hareket edemiyorum abi.
Fark etmedim ben.
Oh shit. Hayır, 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 hayır. <laughs> Hareket et, hareket et, hareket et. Nafiz özür dilerim. Nafiz her şey için özür dilerim. <laughs> Nafiz her şey için özür dilerim. Her şey için özür dilerim. Abi sana bir hareket yapayım, beni izlemeyi bırakır mısın?
Темная ночь.
Dur. Beni be ayağa kaldır, hareket yapacağım.
I said right foot creep.
Nafiz kaç Nafiz?
Bu ne yapıyorsun?
Ooh, walking with that heater.
<laughs> Adam grid atıyor amına.
Look around, stay low, make sure they don't.
<laughs> Adam grid atıyor.
I M F.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Bilmiyorum.
Hepimizin ama.
Bunu bir daha duy.
<laughs> Oynamıyorum ya. Lanet olsun ya.
<laughs>
Bir şeyler yer misiniz? Oo, kendimi çok seviyorum. Yok canım, otuz bir çatlatmıyorum. Kimseye gönderme yapmıyorum. Ravex'in götüne patlıyorum. <laughs>
Bu bana kalmış bir şey.
Nasıl?
Bak. Durun bir kavga etmeyin bir.
Heh.
Dok tıklasana bakayım ekrana.
Ananı sikeyim.
Ha siktir.
E Ustas kile dönüştü adama.
Orospu.
Oha. But he was dead, bro. If he wanted you out of there, he'll go do it himself on feet by himself.
Geç şöyle.
Knew something was wrong with him that I
Efe.
Geç şöyle. Geç geç.
pray. Let us get those news that LeBron has, you know, towards a Smash.
Sen misin bana lan yamuk yapan? He bana mı vuracaksın? Amına kodum. Yani bana mı vuracaksın? Geber.
Oğlum bıçağım var lan benim, saplamam yok mu? <laughs> Yanına.
Geber geber, daha o, o bitmedi bitmedi. Öleceğim.